Oh. Yalnız bana bak. Ya pırıl pırıl olmadı mı hep? Süper oldu ya.
Evet, gerçekten pırıl pırıl oldu. Geliş amacımız da buydu zaten. Rahatladık neyse ki.
Ya kızım, amacımızı unutmadık. Sırayla.
Helal anneciğim, helal.
Ta ta ta.
O ne be?
Ya bu benim çocukluğumun emektarı ya.
Ne güzel Fadik'ciğim, böyle çocukluk anılarınla kaynaştın filan. Çok sevindim senin için.
Ya güzelim, biz muhasebe yapmıyor muyuz? Al sana abaküs. Fatih'in artılarını, Ertan'ın artılarını hesaplayacağız işte.
Çok güzel. Z raporu da çıkartırız. Bakarız kârda mıyım, zararda mıyım?
Hazır mısın? Başlıyoruz.
Hazırım, başlayalım.
Şimdi. 1.
Hı.
Fatih bir kere kibar adam.
Evet.
Ertan değil. Sana attığı tekmeyi hala unutmuyorum. Ben Fatih'e bir boncuk verdim. 2.
Hı.
Fatih böyle bayağı bildiğin yakışıklı tatlım.
Ertan?
Tamam, Ertan da yakışıklı. Tamam, ikisine de birer tane. 3. Fatih senden gerçekten hoşlanıyor. Ertan sana aşıkken bile korkan tekiydi. Seni yarı yolda bıraktı kızım. Bak bunları unutma. Ben kanaat notumu da boncuğumu da Fatih'e veriyorum. 4. Ya Fatih Selim'i gerçekten çok seviyor.
Evet, çok seviyor, çok.
Ertan Selim'i senin karnında bile kabul etmedi. Ben bunun için Fatih'e 2 boncuk vereceğim.
Bir dakika, bir dakika, şike yapma. Bir boncuk.
Ya. Tamam. Kaçtayım ben?
Beştesin.
Evet. 5. Fatih işinde başarılı, çalışkan bir adam.
Hı hı.
Ertan işi bile yok. Al sana bir boncuk daha. Gelelim en önemlisine. 6'ya. Fatih Şevket Reis'in bütün sınavlarından başarıyla geçebildi bugüne kadar. Ertan? Hı? Ertan direkt diskalifiye. Şevket Reis'i gördünce bak nasıl topukladı. Topuğu hatırla.
Ve bir önemli kriter daha var canım benim. 7. Fatih. Ya nasıl desem... Karun kadar zengin. Ertan Meteli'ye kurşun atıyor. Ben bunun için Fatih'e 2 boncuk veririm ya.
Saçmalama ya. Bu kriterin benim için bir önemi yok. Ben boncuğu geri alıyorum.
Aa. Ama neyse tamam, zaten adam bayağı bir farklı önde. Ben sana sonucu söyleyeyim mi?
Söyle.
Fatih Şekerspor 7, Ertan İdman Yurdu 1.
Yani?
Yani kazanan Fatih Şekercizade.
Ya zaten o da beni bekliyordu böyle kollarını açmış. Ah Zeynep nerede keşke gelse diye.
Saçmalama. Ya çocuk sana hasta ya, hasta.
Hastaysa da iyileşmiştir bugün. Çok kırdım kalbini. Çok. Geçmiş olsun.
Doğru düzgün bir stratejiyle biz bu işi düzeltebiliriz.
Neymiş o strateji?
Çek bırak yöntemi.
Lek bırak.
Ya çek bırak. En çok işleyen yöntem bu dünyada, tamam mı? Çek bırak. Sen kızı hep çekmişsin ama hiç bırakmamışsın ya.
Ya neyini çekip bırakacağım? Kız gitmiş zaten.
Bak kural 1. Zeynep'ten uzak duracaksın.
Ben.
Evet sen.
Şart mı?
Şart. Zeynep'ten uzak duracaksın. Neymiş kural 1? Zeynep'ten uzak duracaksın.
Kural 1. Zeynep'ten <laughs> Uzak duracağım lan.
Uzak duracaksın. Bravo. Neymiş kural 1?
Kural 1. Zeynep'ten uzak duracağım.
Bravo işte bu.
Kural 2.
Hı.
Fatih'e yakın duracaksın.
Nasıl yakın olacağım? Nasıl yapacağım onu?
Yani böyle çocuğun hayatıyla ilgileneceksin bir tanem. Trip atmaktan, terslemekten de vazgeçeceksin.
Tamam, yapabilirim. Terslemeyeceğim. Hayatıyla ilgili sorular soracağım. Hatta ona böyle küçük sürprizler bile yapabilirim.
Aferin. Kural
3. 3. Tamam mı? Artık sürpriz müpriz yapmak, Don Juan gibi takılmak yok. Artık romantik değil, realist olacaksın.
Ne romantik olacağım zaten.
Ha?
Realistim ben. Cool'um lan.
Bravo. Altın kelime bu. Neymiş? Cool olmak.
Cool.
Artık öyle uzun cümleler kurmak, bıdı bıdı yapmak yok.
Yok.
Bu net kısa cümleler kuracaksın.
Yok.
En önemlisi gizemini koruyacaksın.
Gizemli ol. Roman mı yazacağız? Niye gizemli?
Ya konuşma fazla. Neymiş? Gizemli.
Cool'um lan.
Cool ol. Bravo.
Gizemliyim ben.
İşte bu.
Lan ver
Gel. Ah, bu.
Hı. Cool'um lan ben.
Cool, cool, bravo. Harika. İşte bu.
Ne var lan? Ne var lan?
Ah, ah, ah. Böyle. Evet, bravo.
Sen bana mı dedin lan bunu? Bana mı dedin bunu? Sertim ben.
Aslanım benim.
Tersi pistir ama.
Ya bırak tersini. Sen yapacaksın, o sana gelecek. Bu kadar, bu kadar. Cool olacaksın.
Cool'um lan.
Coolsun.
Şart mı bunları yap?
Ya şart, şart, şart.
Şart lan!
Ah! Koçum benim.
Şart tabii!
ve son maddeye geldik.
Hı.
Zeynep, bundan sonra her zaman ama her zaman Fatih'e böyle gülen gözlerle bakacaksın. He? Somurtmak yok.
Tamam. Hatta böyle 32 diş bile gülümseyebilirim. <laughs>
Ya Zeynep, ya senin hiçbir kurala ihtiyacın falan yok. Kızım sen bu çocuğa sırılsıklam aşık olmuşsun.
Anneciğim, anlıyor artık ha.
Kendini bırak gitsin şu çocuğa. Ne olacaksa olsun.
Şimdi çatı katında inziva vakti, nerede aranacak haklının hakkı? Dinlemeliydim vaktinde aklı, seni unutmaya çalışmak da varmış maalesef. Bana bıraktıklarınla teselli avında, demek ki elleri boş dönmekte varmış. Bugünleri görmekte varmış. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.